Merhaba, ben Okült Doktor. Yıllardır okültizm, tarot ve kadim öğretilerle ilgileniyorum. Korkmayın, reçeteyle büyü yazmıyorum. Kimseye de eğitim ya da sertifika vermiyorum. Amacım gizemli görünen bilgileri sade, dürüst ve anlaşılır bir şekilde paylaşmak. Peki ya bugüne kadar bildiğiniz her şey yanlışsa? Okültizm, tarot, kadim öğretiler çoğu zaman sis perdesiyle, abartıyla ya da yanlış bilgilerle karşımıza çıkıyor. Araştırdım, okudum, yanıldım, tekrar denedim. Ama işin özü şu: ben de sizin gibi bu yolu yürümeye çalışan bir yolcuyum. Burada size mucizeler satmak ya da havalı sözlerle kandırmak gibi bir amacım yok. Bunun yerine bilgi, samimiyet, biraz da mizah bulacaksınız. Eğer görünmeyenin ardındaki dünyayı hem öğrenmek hem de keyifle keşfetmek istiyorsanız, Okült Doktor'un amacını anlattığım videoyu izlemenizi öneririm. Ben Okült Doktor. Bilinmeyene açılan kapı burada başlıyor. Benimle gelmek isteyen herkesi beklerim.